Merhaba, bu haftaki akvaryum sohbetlerinde Ömer Akyol'la beraberiz. Merhaba Ömer.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, Ömer'e benim verdiğim ilk akvaryum sanırım on beş yıl önce miydi?
Evet, on beş yıl oldu.
on beş yıl oldu. Evet, on beş yıl önce e, bu akvaryumu getirdik. E, gayet de dar bir merdivenleri var. Oradan çıkardık üçüncü kata. Ee, Ömer bu yıllar içerisinde akvaryumda bir sürü değişiklik yaptı. Ee, bu arada sohbetini edeceğiz bunların. Ee, ne zaman başladın akvaryuma ya da bu hobi nasıl başladı? Onunla başlayalım seninle.
Ee, e, tahmin ediyorum ilkokul zamanlarıydı. Ee, ablam yapıyordu, akvaryum hobisiyle ilgileniyordu.
Aileden geliyor.
Aileden geliyor. Ee, ablamla benim aramda on yaş var. O işte lise zamanları olabilir. Tam hatırlamıyorum. O başlıyordu böyle. E, eskiden akvaryumlar biliyorsunuz böyle alüminyum, sarı alüminyum çerçeveli oluyordu.
Evet.
O tür akvaryumlardan başladı. E, ablam e, o hobiyle ilgilendi. E, o hobi e, ablamdan sonra abime geçti. E, abimden de en son bana geçti. E, böyle başladı hobi.
Şimdi akvaryumu getirmemizi gayet net hatırlıyorum. Çünkü merdivende bayağı zorlanmıştık.
Evet. Evet, zorlandık.
Ama içini ne yaptık onu hatırlamıyorum Ömer. İlk neyle başladık?
İçini, içini ben o zamanlar diskus hevesim vardı. Diskus geçmiştim. Daha önceden e, küçük akvaryumum vardı. E, İstanbul'dan almıştım. Hazır sunsun akvaryum vardı. Onda balık besliyordum. Ondan sonra ben bu akvaryuma geçtim. E, hep böyle bir diskus akvaryum hevesim olsun. Öyle bir hevesim vardı. Bu ilk geldiğimiz zaman salondaydı bu akvaryum. E, daha sonra ben e, bir duvara gömme akvaryum hevesi her zaman vardı, böyle internetlerde görüyordum. Hep böyle e, hevesleniyordum. Benim de böyle bir akvaryum olsa falan.
Sonra duvarı kırdın herhalde.
E, tek bir de dolaplı çok yer kapladığı için öyle bir hayalim vardı. E, kafamda tasarladım. Nasıl yaparım, ne ederim. Çizdim. Her şeyi kendim yaptım, tasarladım. E, kestim. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum.
Güzel bir köşe olmuş.
Keyifle.
Güzel bir köşe.
Evet.
Bu akvaryumumuz bizim bir buçuk metrelik akvaryumlardan.
Evet, bir buçuk metre.
Değil mi? Yağmur akvaryumun bir buçuk metresi. Evet, ilk diskus. Ondan sonra seneler içerisinde sen bayağı balıkları sevdiğin için belli periyotlarda değiştirdin. Öyle hatırlıyorum.
Evet, değiştirdim.
Neler besledin bu arada?
Bir, belirli. Bir sene, iki sene. E, genelde ben yine melek türlerine e, yöneldim. E, canlı doğuranlar çok az böyle besledim. Genelde melek türleri besledim. İşte siyah türü olsun. E, vatoz türleri besledim biraz. E, ondan sonra yine diskus tabii, genelde çoğunluk diskus oldu bende. Farklı türler değiştirdim. İşte sarılardan mavi türlere gibi red map olsun, işte solid yellow. Sadece e, diskusun değişik türlerini besleme, besledim yani. Genelde yüzde yetmiş diskus diyebilirim. Tabi artık bir zaman sonra yeter dedim artık. Ne meleğe döndüm.
Diskusun uğraşı da biraz fazla oluyor sanırım.
Evet, fazla aynen tabii ki dikkat istiyor. Aslında çok korkulacak gibi de değil e, diskus ama böyle e, anlatılanlar kadar böyle zor bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Çok dayanıklı balık esasında.
Da, büyüdükten sonra çok çok da, hatta diğer balıklara nazaran daha dayanıklı diyebilirim yani.
Evet ama e, diğer balıklara nazaran su kalitesine biraz daha hassas.
Evet, biraz daha hassas.
Yani suya biraz daha dikkat etmen gerekiyor.
Evet, dikkat etmek gerekiyor.
Değişimleri haftada bir yerine iki belki üç yapman gerekiyor.
İki. Evet. Hı hı.
Değil mi? Isı yüksek olacak.
Isı yüksek olunca e, bitkiler oksijen miktarı da çoğalı, ısı çok olunca oksijen miktarı da az geliyor.
Bitkiler az geliyor.
Ona dikkat etmek gerekiyor.
Bol havalandırma lazım.
Bol havalandırma gerekiyor. Tabii ki bu e, balık sayısıyla da orantılı oluyor. Tabii balık sayısı, bu canlı yükü fazla olursa tabii daha fazla oluyor bu.
Bu havalandırmalar da bayağı güçlü herhalde diskuslardan kalma.
Evet, diskuslardan kalmış. O zamanlar hep böyle her şeyin iyisi olsun, madem bu işi yapıyoruz. Ee, ne gerekiyorsa onu yapalım dedik. Yaptık, şükür besledik. Ee,
Mangrovlar da çok güzel. Bu da e, hümik asit salgılayarak balıkların gelişimlerini sağlıyor. E, bayağı iyi geliyor değil mi balıklara?
evet, çok güzel. Çok iyi geliyor.
Hümik asit bayağı iyi geliyor.
Evet, sayısı da fazla. Görüntü olarak da ben çok beğeniyorum dekor olarak.
Evet, bir de Java fern türleri koymuşsun.
Evet.
Bunların da toprağa ihtiyacı yok.
Evet.
E, ağaçlara bağlanarak büyüyebiliyorlar. Peki e, burada vatoz göremiyorum. Vatoz koymama amacın nedir?
Ee, biraz fazla dışkılıyor. O da benim hoşuma gitmiyor. Aslında vatozun e, çok faydası var. Mangrove köklerini böyle güzel temizliyorlar. Çok parlak gözüküyor. Camları çok temizliyorlar. Dışkı fazla olduğu için e, uzun süredir beslemiyorum.
Açık renk kum kullandığın için üzerinde leke istemiyorum dedim.
Açık renk kum çok gözüküyor.
Vatozları çıkardın.
Kumumuz da şimdi çok ince, üstte duruyor. E, çok belli ediyor kendini. Açık renk. O yüzden şu anda e, ara verdim diyebilirim.
Peki içerideki biraz balıklardan bahsedelim. Meleklerden, makrakantalardan, rainbow'lardan.
Evet, melekler yine sizden aldık. Bunlar bayağı bir fazlaydı. yirmi yirmi beş tane vardı. E, bazen arkadaşlar istedi. Onları kırmadım. Verdiklerim oldu. Tabi bunları yavru aldım. Küçüktü bunlar. E, yaklaşık tahmin ediyorum dört santim gibi bir şeydi. Tam hatırlamıyorum.
on beş yirmi tane almıştın öyle hatırlıyorum değil mi?
Evet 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 vardı.
Bayağı vardı.
yirmi tane falan vardı. Yavruydu. Büyüttüm. Yine melek hevesim vardı. Bir de bunlar tül olması hem tül e, hem Koyu olması benim hoşuma gitti. Yavruydu. Yavruyken de güzeldi zaten. E, zaten kaliteli, sağlıklı balıklar getiriyorsunuz. O bizim için çok önemli.
Teşekkürler.
E, güven çok önemli. Bu hobide güven çok önemli. Çok dikkat etmek gerekiyor. Sağlıklı olması gerekiyor. Renkleri falan. E, buna dikkat etmek gerekiyor. Çok hoşuma gitti. Tabi Allah razı olsun, tür değiştiğimiz zaman Emrah Bey yardımcı oluyor o konuda. Sıkılıyoruz.
Peki burada eş tutup yumurta da dökmüşlerdir.
Tabi döktüler.
Yumurta dökünce ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Akvaryum kalabalık olduğu için yiyorlar.
Yiyorlar.
De ben üretim düşünmediğim için, çünkü başka akvaryuma üretim düşürmediği için yiyorlar.
Hiç çıkarma aşamasına geldi mi, yumurtayken mi yediler?
Yumur, yumurtayken yediler.
Yumurtayken yediler. Bu arada küçük bir ayrıntı yapalım, bilgilendirelim. Balıklar karma akvaryumlarda eğer yumurtalarını yiyorlarsa yumurtalarının güvende olmadığını hissettikleri için yiyorlar. Doğada şöyle bir kanun var. Başka balıklar benim yumurtalarımı yiyecekse bunları ben yiyeyim ki daha güçleneyim, üremek için bir dahaki sefer daha kuvvetli olayım. Bu mantıkla ilerliyorlar ve yumurtalarını yiyorlar, değil mi?
Evet, evet.
Evet, peki makrakantaların da çok güzel maşallah.
Evet, teşekkür ederim.
On, onlar hakkında ne söylemek istersin? Hiç salyangoz derdi çekmiyorsun sanırım.
Evet, salyangozu vardı aslında, onun için almıştım. Artık onlar geldikten sonra da hiç olmadı. Renkleri falan çok canlı olması çok hoşuma gidiyor. Renkleri bir de büyüyor. Ben büyük şeyi balıkları daha çok seviyorum. Küçük balıklara nazaran balıklar büyüyor.
Evet.
Bazen böyle e, ölü taklidi de yapabiliyorlar.
Ha, böyle yan yatıyorlar değil mi hafif?
<laughs> Yan yatıyorlar. Evet, şu an olduğu gibi orada var bir tane.
Evet, evet.
Yan yatıyorlar.
Yeni besleyenler korkuyor.
Öyle şey.
Diyorlar bu balık yan, acaba nesi var? Diyorum onun karakteristik özelliği.
Evet.
Köpek balıklarındaki gibi böyle bayılma huyu gibi bir şeyler yapıyorlar bunlar da.
Evet, e, sesle çıkarttıklarını duymuştum. Öyle bir şey de duymuştum. Tabii yaşamadım ama e, seviyorum. E, hatta çoğaltmayı düşünüyorum marka kantaları.
Diğer balıkların ne kadarlık, ne kadar süre oldu, kaç yaşındalar?
Onlar da tahminim iki yaşında vardır diye evet, iki yaşında varlar onlar. Onlar da bayağı bir büyüdüler, artık yetişkin boya geldiler.
Dişi de görüyorum.
Renkleri de.
Zaman içerisinde hiç döktüler mi burada yumurta?
Yumurta döktüler onlar.
Yani fark ettin mi? Dişinin karnı indi mi?
Evet, fark. Evet, evet yaptılar. Onlar tabii çok kısa sürede yumurtalar gitti.
Makrakantalar, melekler hemen halleder. Çünkü bunlar düz yere e, döktükleri için bir yere de yapıştırmıyorlar.
Tabii hemen öyle diyor. Evet. Evet.
Koruma da yok bunlarda. Melekler gene birkaç gün koruyor, sonra yiyorlar.
Evet, çöpçülerde de aynı şekilde oldu. Çöpçüler de yumurta şey yaptılar.
Normal çöpçü mü?
Panda.
Pandalar.
Pandalar, evet.
Hmm. Onlar cama yapıştırdı zaten.
Evet, cama yapıştırıyorlar onlar. Onlar da aynı şekilde oldu. Fazla bir süre.
Makrakantalar da ayıklamıştır o yumurtaları.
Evet, ayıklıyorlar, güzel. <laughs> Protein.
Evet. Evet.
Filtren ne var akvaryumda?
Filtrem e, diskus besleyeceğim zaman işte böyle dedim iyi bir şey olsun. Hani beni kafam rahat olsun dedim. E H M yirmi iki on yedi var. E, akvaryum bir buçuk metre. E, debi, aslında debisi o kadar çok iyi değil ama e, çok memnunum. Herkese de tavsiye ediyorum. yirmi iki on yedi ve E H M yirmi iki on yedi var. E, çok memnunum, öyle söyleyeyim.
Evet, bayağı kuvvetli bir motor. altı yüz litre basabiliyor.
Kuvvetli.
Ee, akvaryumda zaten senin dört yüz elli litre.
dört yüz elli litre, evet.
Gayet iyi denk geliyor. Isıtıcın kaç wattlık?
iki yüz watt. Şey, özür dilerim, iki yüz elli watt.
iki yüz watt. iki yüz elli watt. Aa, çok güzel. Ee, kaç derecede tutuyorsun?
yirmi altı şey yirmi yedi ile yirmi beş arası diyebilirim. yirmi yedi ayarlayan bazen işte çok soğuklarda yirmi yirmi beşe kadar düşüyor. yirmi dört gibi oluyor. Sonra düzeliyor.
Hmm, yetemiyor.
Genel yetemiyor bazen akvaryum büyük olduğu için. Ama genelde yirmi beş yirmi altı o civarda.
Peki makrakantalar yüksek ısıyı sever. Ee, hiç sıkıntı yaşadılar mı yirmi beş yirmi altıdan dolayı?
Evet, seviyor. Hiç yaşamadım. Yok. Tabii ki ısı biraz daha böyle e, su değişimleri bir iki derece fazla olduğu zaman, çünkü dikkat ediyorum gerçi de bir iki derece olduğu zaman e, daha böyle keyifli oluyorlar balıklar. Onu gözlemledim. yirmi yedi yirmi sekiz olduğu zaman biraz daha keyifli oluyorlar.
Ama şu ayrıntıyı da verelim.
Şimdi sıkıntı da yok.
Ee, Ömer'in makrakantaları büyümüş halde. Küçükken ısıya karşı daha hassaslar. Yani makrakantalarınızı yeni aldığınızda biraz daha yirmi sekiz yirmi dokuz gibi sıcaklıkları e, tutarsanız akvaryumunuzu daha rahat ederler. İlk aldıklarının aldığınızda küçük boylarda ısıya daha hassaslar. Büyüdükçe ne e, daha e, tolere edebiliyorlar bunu, değil mi?
Evet. Hı.
Küçükken biraz daha hassas, beyaz benek oluyor.
Genelde yirmi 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 evet yirmi aldığım zaman da zaten yavruydu. O zaman beyaz benek olmuştu. Yine yirmi sekiz yapmıştım.
Evet.
Çünkü e, buradan hobicilere, yeni başlayanlara şöyle söylüyorum. Balık alacağınız zaman ya, daha almadan önce araştırma yaparsanız bu balık, ben bu balığı istiyorum, çok hoşuma gitti, güzel ama e, bu yaşama şartları nedir? Önce neyle yaşar, kaç derece yaşar?
Neyle yaşar, kaç derece ister?
Bunlar çok önemli şeyler. E, bunlara dikkat edersiniz. Akvaryuma belki diğer balıklarınız o derecede yaşayabilir ama mesela başka bir tür yanında belki beraber beslenebilir ama burada dereceyi öğrenmek lazım. Yani bilinçsiz yapılmaması gerek. En çok yapan hatalardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Dikkat edersek başımız ağrımaz.
Dikkat etmek gerekiyor. Evet, evet, evet.
Akvaryum düzenli gider, değil mi?
Evet, düzenli gider. İlk aldığım zaman zaten yirmi sekizdi. Büyüdükçe onlar da yaklaşık bir altı ay oldu tahminim.
Ne tür yemler kullanıyorsun?
E, Tetra enerji kullanıyordum. Şu an bitti, yine alacağım ama genelde Tetra Diskus kullanıyorum. Şu an Tetra Diskus kullanıyorum.
Tetra Diskus kullanıyorsun.
Evet.
Severek yiyorlar. Zaten makrakantalar da bayılır ona.
Evet. Evet, bayılıyorlar.
Rainbow'lar da sever. Melekler çok sever onu.
Çok seviyorlar. Evet. Hı hı.
Rainbow'lar da tercih ediyor. Ee, canlı yem türü ya da dondurulmuş yem kullanmıyorsun.
Yok, kullanmıyorum. Kullanmıyorum.
Hı hı. Su değişimlerini ne kadar sıklıkta yapıyorsun?
Haftada bir yapıyorum. Böyle e, çok Canlı yükü fazla olduğu zaman bazen işte hafta içi çok az bir miktar yüzde on beş gibi falan hafta içi değiştirmiyorum. Genelde hafta haftada bir kere yeterli oluyor.
Haftada bir yaptığında yüzde otuz mu?
Evet. yüzde otuz gibi yapıyorum, evet.
yüzde otuz. Peki suyu e, direkt çeşmeden mi alıyorsun, kombiden mi geçiriyorsun?
Direkt çeşmeden, direkt kombiden geçiriyorum.
Ha, kombiden.
E, kombiden akvaryum içi ve dışı dereceye bakıyorum. Kaç derece? yirmi altı derece. Kombiden ben yirmi altı derece ayarlıyorum. O şekilde basıyorum.
Özellikle kışın su değişimi yaptığınızda musluktan akan su yaklaşık olarak beş derece civarlarında soğuk geliyor. Bunu sıcak tarafından kombiyi ayarlarsanız balıklarınızı şoka sokmazsınız. Özellikle beyaz benek hastalığına yakalanmamasına dikkat etmeniz lazım. Onun için su değişimlerinde ısı dengesi çok önemli. Bunu da her zamanki gibi kamu spotu olarak bildirelim. Ee, akvaryumla ilgili, akvaryumunla ilgili başka neler söylemek istersin? Java fernlerinden biraz bahset.
Jafremler yeni geldi hediye. <laughs> e, daha önceden seviyordum. E, Anubiasların azdı sayısı. Bitki ben çok seviyorum. Aslında bitkili bir akvaryum kurma hevesim var.
Evet, ben şu an daha fazla bitkiyle karşılaşırız diye umuyordum ama umduğumdan daha az çıktı.
Arkadaşlar geldi. Evet, uzun zaman. Evet, şimdi e, işlerim yoğun geçiyor. E, yeni bir hobi. Bende hobi çok var. E, kuş hobisi var. Yeni bir kuş aldım. Artı e, puzzle'la uğraşıyorum. Çok puzzle yapıyorum. Puzzle yapmayı çok seviyorum.
Evet, kuşunu gördük. Biraz fazla bağırıyordu.
Evet.
Sesimiz <laughs> rahat duyulsun diye onu dışarı çıkardık. Bu ara kaktüslerle de uğraşıyorsun.
Kaktüs, çok fazla kaktüsüm var. Belki yirmi beş otuz saksı kaktüsüm var. Onlarla ilgileniyorum. Puzzle'la ilgileniyorum. Başka hobi yine puzzle'ım var. üç binlik, beş binlik her yerim puzzle oldu artık.
Puzzle'ların da evet güzel.
Ee, onunla uğraşıyorum. Hobi çok. Ara verdim. E, bitkiyi azalttım. Eğer çoğaltmak gerekiyor. Evet, tabii bitki ben çok seviyorum. Yeşil her zaman için benim e, gördüğünüz gibi yapay kaktüslerimiz de var orada.
Ha, evet, vazoların bile, vazoların bile kaktüs değil mi?
<laughs> Cam kaktüslerimiz var. Belli oluyor zaten.
Çok güzel.
Evet.
Bulduğun yerde dayanamıyorsun, alıyorsun.
Evet.
Bu balık figürleri benim de çok hoşuma gidiyor. Gittiğim yerlerde benim de hoşuma gidenleri ben de alıyorum. Sen de güzel şeyler bulmuşsun. Çok hoş.
Evet.
Balık ve kaktüs figürleri.
Onları çok eski, bayağı oldu. Onlarda bir on beş senesi var onların da.
Peki bu hobi e, sana ne katıyor? Seni mutlu ediyor mu? Ne düşünüyorsun bu hobi hakkında? Akvaryum hobisi hakkında ne düşünüyorsun?
Akvaryum hobisi e, ben yani evde bir öncelikle herkesin bir hobi edinmesini isterim. Kötü alışkanlıklardan uzak durmak için özellikle çocuklar e, e, arkadaş çevresi değişebiliyor. Ortam bazen kötü olabiliyor.
Bir şeylerle meşgul olmaları lazım.
Bir şeyler bir şey olması gerekiyor. Kötü şeylerle değil de böyle e, evde yapabileceğiniz hobilerle daha böyle iyi, hem kafa rahat ediyor. İnsan kafasını rahat ediyor. Hem zevk, oturuyorsun, zevk alıyorsun. Alıyorsun bir Nescafe'nin yanına. E, yorulduğun zaman Ya sinirim bozuluyor, moralim bozuyor, birisi moralini bozuyor.
Şöyle de diyebilir miyiz? Anne ve baba olarak bir hobi sahibi olursak, yani bu illa akvaryum değil, puzzle olur, akvaryum olur, çiçek olur, ekstra bir diğer hobiler olabilir.
Evet. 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 Evet.
Biz bunlarla meşgul olursak çocuğu da yönlendirmiş oluyoruz.
Evet.
Otomatikman bir şeye karşı belki ilgi alanını da seçmiş oluyor bu sayede. Değil mi? Gelecekteki belki mesleğinle ilgili de gelişim sağlanır çocukta.
Evet. Evet.
Yani anne baba olarak bir hobi seçtiğimizde çocuklara da iyi bir örnek oluruz.
İyi bir örnekse ebeveynler bunları yapması gerekiyor. Ben e, tavsiye ediyorum yani. Dışarıda e, kötü alışkanlıkları olacağını bu bir hobi edinsin. Hem bu hobi arkadaş çevresi de ediniyor.
Değil mi? Güzel dostluklar kuruluyor.
E, tabii çok güzel dostluklar kuruluyor, sohbetler oluyor. Sizin gibi işte yıllardır e, bu hobiyle uğraşıyorsunuz. E, daha farklı e, arkadaşlarla da sohbet ediyoruz. Bence çok önemli yani.
Tabii mesela Ömer arkadaşımız Derince'de oturuyor. İzmit'e indiğinde gelir, sohbet ederiz. Bunlar güzel şeyler.
Güzel şeyler bunlar. Evet. Çünkü artık e, zaman değişti. İnsanlar artık böyle akrabalarla görüşmüyor. Böyle bu tür sıkıntılar oluyor. Böyle hobi olduğu zaman işte çok güzel şeyler oluyor. On, sen onu ikram ediyorsun. O sana bir, bir şeyler ikram ediyor. Çok güzel sohbetler oluyor.
Şöyle bir şey de var. Bu hobileri, hangi hobiyi yaparsanız yapın, derinlemesine yaptığınızda, yani hobiye karşı bayağı meraklı olduğunuzda şehir dışı bağlantılarınız da oluyor.
Evet. Evet.
İnternet sayesinde diğer şehirlerdeki hobicilerle de görüşüyorsunuz.
Evet.
Ve bir iş icabı, atıyorum başka bir şehre gittiğinizde onları ziyaret ediyorsunuz. Çok güzel dostluklar kuruluyor. Benim bu şekilde çok dostluğum var ve çok da memnunum. Böyle şeyler de var.
Evet, öyle şeyler de var. Ee,
Senin diğer hobilerinde veya akvaryum hobisinde var mı böyle?
tabii ki var. Farklı genelde İstanbul tarafında var. Ee, benim oğlum da İstanbul'da oturuyor. Bazen görüşme imkanım olabiliyor. Güzel oluyor yani. Seviyorum öyle şeyleri.
Evet, bu hafta Ömer Akyol'la beraberdik. Çok teşekkür ediyoruz Ömer.
Ben teşekkür ederim.
Bizi ağırladın.
Ayağınıza sağlık. Ee, çok güzel sohbet oldu.
Teşekkür ederiz.
İnşallah başka zaman yine beklerim.
Teşekkür ederiz. Haftaya başka bir sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.